Peki, e, Nazmi Sinan Mıhçı var konuğumuz. Şimdi bu e, yeni şovuyla, yani aslında kendisi olmayan ama kendisi olan e, bir görselle, bir kuklayla harikalar e, yaratıyor ve çok zor bir iş yapıyor. Kendisi bir e, masanın altında bir talk show masası var ve o masanın altından monitörlerden görerek, izleyerek E, konuklarıyla konuşuyor. Konuklar bir süre sonra onun o oldu, yani o kuklayı gerçek sanmaya başlıyorlar. Benim de başıma geldi. Herkesin başına geliyor.
Seninkini izledim ben bu arada. Gerçekten çok güzel.
Evet, çok çok acayip bir şey ortaya çıkıyor ve bir süre sonra o canlanıyor o kukla. O kadar iyi kullanıyor ki unutuyoruz ve ona baya böyle bir hani e, arkadaşça girişiyoruz. Fakat onun altında debelenen e, bir adam var ve bizim yüzümüzü görmüyor, bizi duyuyor ve e, bir orada bir şeyi var, monitörden görüyorsun onu.
Can pazarı. Evet, evet abi.
Ve korkunç bir şey, bir altında da kayan bir mekanizma, doğru mu söylüyorum?
Evet.
Evet, evet, o kayan mekanizmayla beraber muhteşem bir şey yapıyor.
Abi senden duymak
Ama bu çok güzel bir şey.
Ve bize ve bize inandırıyor yani
hakikaten çok çok kıymetli.
Ya geleneksel bir şeyi evrensel hale getirmek.
yaptığı şeyi. Evet.
Ya biraz evet abi. Ee, öyle evet yani denenmemiş de bir şey. Yani bir canlı yayında kuklanın sunduğu bir talk show bildiğimiz kadarıyla yok. Yani bunu Okan abiden duymak hakikaten beni çok... Zaten ikinci programa gelip de e, e, yani bizi çok yüreklendirdi o program.
Canım efendim ama yani ama senin başarın tabii ki bunu.
Teşekkürler abi şey ama orada. Şey o kısmı zordu hakikaten. Yani e, kuklayı e, omurilikten oynatmak gerek ki canlıda aniden tepki... Mesela ben aşağıda gülüyorsam Okan abi komik bir şey söylediğimde kukla gülmediği an bütün program çöpe gidecek hmm, duruma geliyor.
Hı hı.
Senkronizasyon.
Her şey yani ben orada ne tepki veriyorsun ya da bir dakika bir dakika diyeceksem bir şeyse de kukla aynı anda demeli böyle bir.
Hı hı.
E, teknik olarak öyle omurilikten oynatıyorum ama yani talk show olarak da başarılı bulduysa e, Okan abi eğlendiyse ne mutlu bize.
Evet, başarılı oldu işte. Yani bizim canlı kanlı yaptığımız şeyi masanın altından yapıyorsun aslında.
Teşekkürler. Teşekkürler abi. Sağ olasın.
Ve ha, hakikaten hakikaten çok acayip. Çok iyi konuklarla çok güzel yürüyor.
Teşekkür.
Ya ve e, e, bence Gain'in bu işi e, hem Gain için hem senin e, prodüksiyonun için müthiş oldu. Çok güzel bir arkadaşlık oldu. Bir de bunun canlı olması tabii.
Evet. Asıl mevzu o yani.
Ya hala canlı mı şimdi ben?
Hala canlı canlı abi. Bu kırk beşinci bölüme geldik. Siz ikinci bölümde gelmiştiniz.
Of. Evet.
Hala ben şeyim yani Allah herkesi canlı yayınla e, <laughs> sınasın diye bir bedduam var benim yani kırk beşinci bölüm.
Evet. Evet.
Ama abi canlı hakikaten iyi bir şeymiş. Ben başta niçin bunu banttan yapmıyoruz diyorum. Çünkü Gözde Hanım çok ısrarcıydı canlıda.
Evet, evet.
Fakat hakikaten onun çok ayrı bir enerjisi, sinerjisi var yani. E, ve bugüne kadar şarampole yuvarlanmadan geldik şükür.
Bir de tabii Gain gibi E, benzerleri gibi yani bugün e, bütün platformların aslında canlı işlere çok ihtiyacı var.
Evet abi, önemli bir şey.
Neden? Çünkü canlı iş onu yaşını, yaşayan kılıyor. Yoksa bu V O D kültürü zaten evin içerisinde yaşama alışkanlıklarımızı çok değiştirdi. Herkes kendi başına bir telefonda, tabletten, başka bir yerden, mutfaktan, şuradan buradan bir şeye giriyor. Yani eskiden diziler yüzünden aile ikiye bölünmüştü. Biri mutfak tarafında, biri çocuğun odasında bilmem ne filandı.
Bravo.
Şimdi tamamen kaç kişi varsa o evde her bireyin kendi e, bir kültürü ve kendi haber alma mekanizması var.
Aynen öyle.
Aynı evde oturanlar bile memleketle ilgili aynı şeyleri anlatmıyorlar.
Kesinlikle. Herkesin ünlüsü kendine, herkesin medyası kendine ama bu canlılar evet bir e, çomak sokuyor yani şeye.
Evet, değil mi? Canlı işi burada oyunu bozabilir. Ha.
E, ya şey de iyi abi, e, personayla bir talk show yapıyorum. Yani dayı diye bir karakter var.
Ha.
E, sonda söyleyeceğini başta söyleyen, o kadar ayarsız, o kadar... E, ben ilgim yok abi, görüyorsun beni, ben burada ellerimi ovuşturup konuşamam.
Ve sen o değilsin. Sen çok...
Dayı şurada olsa da evet ne kadar işsiz adamlar toplanmış. Bu hayallerce. Müthiş bir şey. Orada Fatmacığım hala bırakmadın mı mesleği? Selin'cim artık genç kızı bırakalım derdi. Dayı olsaydı ben olsam böyle böyle bir şey. Abi Okan abi yani Türkiye canlı yayını, canlı yayın canavarı. Getiren. İkinci bölümde de Okan Bayülgen dedim, ölüyorum.
Ay.
Yok hayır.
Ay.
Biraz alışayım öğreneyim. Okan abi getirmeyin. Allah'tan bize kıymadı. Yani bir, birçok şey geldi bize.
Canım efendim.
Paramparça ederdi beni ama ama ben diyebilir miyim? Dedik işte e, abi ağzın keçe gibi olmadı mı konuşmaktan yirmi yıldır. Bunu diyebilir mi ya yeni çıkmış birisi falan.
Ama kukla diyor, sen demiyorsun ya, kukla diyor.
Dayı evet kukla diyor, persona diyor yani.
Eyvallah.
Böyle bir şey.
Biz senin repliklerini kullanıyoruz ara sıra. Hadi bakalım çocuklar falan böyle.
Öyle mi? Abi
O, o müthiş ya,
Evet.
teşekkürler ya, çok çok
acayip.
Evet.
sağ olun. Çok mutlu oluyorum böyle
Evet.
Şimdi burada şeyde
deyince.
Hakikaten hastasıyım ya.
İbrahim Selim'le olanı da gördük. O, o, o.
Evet.
Ve bu masada yanına alıyorsun. Bu o, orası çok güzel oluyor.
Evet. Or- gel bakalım yanıma dediğimiz kısım abi çünkü
Peki masada adamı, konuğu yanına aldığın zaman senin orada nasıl e, ter döktüğünü...
görüyor. Bazen takılı şey oluyor yani cevap vereceği sırada şu aşağıda ya İbrahim derken yani aşağıda şey gözleri böyle kedi gözü gibi olmuş canhıraş bir şey var lan bu burada ölüyor bir adam gibi görüyorlar evet.
Ya evet yani.
Lan ne oluyor yani evet.
Üstteki çok cool, alttaki debeleniyor.
Evet. Zaten diyor yeğen ya lele olan diyor bana. Dayı yani alttaki lele olan yeğen of, boş verin onu falan deyip böyle.
Ha, ha. Ha. Of.
Küçümsediği bir işçisi gibi davranıyor.
Çok güzel.